Demir ve Kayıp Yıldız'ın Melodisi. Demir'in en yakın arkadaşı bir yıldızdı. Her gece Melodi Vadisi'nin tepesinden ona göz kırpan pusula yıldızı. Ama bu gece gökyüzü boştu ve vadiye derin bir sessizlik çökmüştü. Pusula yıldızı yuvasından düşmüş ve binlerce parçaya ayrılarak vadiye dağılmıştı. "Onu bulmalıyım," diye fısıldadı Demir. Tam o sırada ayağının dibinde bir parıltı fark etti. Bu pusula yıldızının minicik, hala sıcak ve tatlı bir melodi mırıldanan bir parçasıydı. Bu ilk ipucuydu. Parçanın ışığı, ormanın girişindeki patikayı aydınlatıyordu. Patika boyunca yüzlerce taş vardı. Demir, elindeki parçayı bir taşa yaklaştırdı. Taş sessizdi. Bir sonrakini denedi, o da sessizdi. Ama üçüncü taşa dokunduğunda, taş yıldızın parçasıyla aynı tatlı melodiyi mırıldanmaya başladı. "Anladım," dedi Demir. "Sadece melodili taşları toplamalıyım." Yeterince melodili taş topladığında onları toprağın üzerine dikkatle dizdi. Belki de bir sırrı vardır, diye düşündü ve onları en küçüğünden en büyüğüne doğru sıraladı. Ama taşlar yan yana gelince melodi sustu. Bu sıralama onlara sihirli gücünü geri vermemişti. Bir şeyi yanlış yapıyorum, diye düşündü Demir üzüntüyle. Ne yapacağını bilemez halde avucundaki ilk yıldız parçasına geri döndü. Onu kulağına götürdü, tatlı melodiyi tekrar dinledi. Sonra parmağıyla yüzeyini okşadı. Ve işte o an, pürüzsüz yüzeyde minicik oymalar hissetti. Dikkatle bakınca yan yana sıralanmış üç şekil gördü. Önce bir ay, yanında bir üçgen ve onun da yanında bir dalga. "Sıralama bu olmalı," diye bağırdı heyecanla. Topladığı taşları hemen anahtar parçanın gösterdiği sıraya göre dizdi. Ay, üçgen, dalga, ay, üçgen, dalga. Taşlar doğru sıraya girince aralarında ince bir ışık çizgisi belirdi ve hepsi birlikte uyumlu bir melodi mırıldanmaya başladı. Işık çizgisi, ormanın derinliklerindeki bir patikayı işaret ediyordu. "Bu sadece bir desen değil," diye fısıldadı Demir. "Bu bir yol." Demir, ışığın gösterdiği patikaya dikkatle baktı. Gerçekten de, patikanın kendisi de aynı desenle işlenmişti. Birkaç adım ötede, ay desenli bir taş, onun ilerisinde bir üçgen ve daha da ileride bir dalga taşı parlıyordu. Artık bir planı vardı. Önce ay taşını bul, sonra üçgeni, sonra dalgayı. Hep bu sırayı takip et. Bu, onun kayıp yıldızına giden algoritmasıydı. İlk adımı takip ederek, ay taşlarının onu götürdüğü dolambaçlı yoldan yürüdü. Yolun sonunda, bir ağacın kovuğunda yıldızının bir parçasını daha buldu. Planı işe yarıyordu. Ardından üçgen taşlarını takip ederek, küçük bir dereyi geçti ve dalga taşlarının izinde bir tepeyi tırmandı. Her adımda yeni bir yıldız parçası buluyordu.
Sonunda dalga taşları onu bir şelalenin arkasındaki gizli bir mağaraya getirdi. İçeride yıldızının en büyük parçası parlıyordu. Demir topladığı bütün parçaları bir araya getirdi ve parçalar sihirli bir şekilde birleşerek yeniden pusula yıldızını oluşturdu. Yıldız yavaşça havalandı, mağaradan çıktı ve gökyüzündeki yuvasına geri döndü. Melodi Vadisi yeniden yıldızın tatlı ışığıyla aydınlandı. Demir o gece büyük bir sırrı çözmüştü. En büyük sorunlar bile doğru adımları doğru sırayla takip edince çözülebilir.